Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Dağ evinden yeni bir videoyla beraberiz. Nasip olursa bugün fırını tamir edeceğiz. Dün de güzel bir yerdeydim. Videoyu henüz atamadım. Antalya'nın bir köyünde eski keçeden pantolon yapımını çektim. Pantolonun keçenin işlenişini çektim. Henüz dikime 4-5 gün var. Kumaşın beklemesi gerek, kuruması gerek, yıkanması gerek. Bildiğimiz koyun yününden pantolon yapacağız. İnşallah 4-5 gün sonra o videoyu da yayınlayacağım. Herkese de şimdiden iyi seyirler. Antalya Manavgat Belenobası köyündeydik. Çok güzel bir gün geçirdik. Balcı İbrahim abimizle beraber gittik. Kalmamış bir tarihi, yani artık yapılmayan, elle dokunmuş, elle yapılan bir pantolonu izleyeceğiz 4-5 gün sonra ama. Şimdi bacamızı, ocaklığımızı yaptık. Eksiklerimiz var tabi. Bunu bu şekilde sıvalı bıraktık ama üstüne kar yağdı, yağmur yağdı. Şimdi buna taş kaplama yapacağım. Dayanıklı olsun diye. İçinde hiçbir sıkıntı yok. 2 sefer yağmur yağdı üzerinden, sulu kar yağdı. Gelemedim. İçi maşallah çok güzel oldu. Şöyle birkaç çamur parçası dökülmüş ama sıkıntı değil. Ağzı düzgün olmadı. Şurayı düzelteceğiz. Biraz da daraltacağım. Ekmeğe zor pişiriyor. O gün tabi çamurdu, daha kurumamıştı. İyi kötü pişirdik ama şurayı kapatacağım. Şöyle birazcık daralacak. Üstünde taş kaplama yapacağım. Çamur çatlamış zaten. Kış ayındayız, olacak yani, ayaz gördü, yağmur. Üzerini taşla kapatırsam bu çatlama işi de bitmiş olacak. Hadi bakalım işe koyulalım.
Birazcık daralttık. Şu şekilde kaplama yapacağız. Önce fırınımızı bir yakalım. Hamur getirdim. Bakalım ekmeği pişirebileceğiz mi? Kurudu şimdi. İlk başta yaştı, bayağı zorlandık. Fırınımızı yaktık. Yukarıdan çatlayınca duman kaçıran yer var. Şöyle taş kaplamayı yaptık mı onu önleyeceğiz Allah izin verirse. O ısınırken biz bir yandan devam edeceğiz çalışmaya.
İyice yaktım. Ekmeğimizi bir pişirelim bakalım. Daha üstünü tam yapamadım ama geç kaldık, akşam olacak. Ama işe yarıyor gibi. Taş yapıştırdığımız yerlerden artık duman çıkmıyor. Tepeden çıkıyor, buralarda yok. İşe yarayacak gibi, bakalım. Ekmeğimizi bir pişirelim, akşam olacak. Anca bu kadar yapabildik bugün. Kuyudan su taşı, toprak taşı derken zaman geçiyor. Bu arada evimizde hiç akan yer yok, kupkuru. Çadırı serdiğimizin faydası oldu. Hiç ıslak yok. Birkaç kere yağmur yağdı. Ekmeğimizi bir yapalım. Ekmeğimiz kınalaşıyor. Bayağı da şişti. Geniş açmıştım aslında ama hamur bozuldu. Tekrar yapmak zorunda kaldım. Somun gibi pişiyor. Evet, ekmeğimiz pişti. Eksiklerimiz var. Kapağı yapmamız lazım. Üstünü komple yapmam lazım. Geçen günden çabuk pişti. 20 dakikaya varmadı. Üstünde sağlamlarsam herhalde daha güzel olacak. Tabii içeride biraz daha ateş bıraktım. Biraz da hamura çalışmamız lazım. Yapmıştım aslında. Sonradan bozuldu. Tekrar yaptım. Peynir zeytinim var. Ekmek sade bile çok lezzetli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Dışı kıtır kıtır olmuş, içi yumuşacık, sıcacık da. Evet, yola düştük, kararmadan köye inelim. Haftaya kar yağışı gösteriyor. İnşallah kar yağışına fırınımızı tamamlayacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.